Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şu anda 1.20 sürümündeyim ve bugün Bedwars oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk parttan karşınızdayım. Normalde sola girecektim ama doğa girdim çünkü sanırım sola gibi hissedeceğiz. Çünkü bu solo dolmuyordu. Yani doğu daha hızlı doldu. Where are you from? Arkadaşlar ne? O da. Anasını satayım sanki bizim yataklar alıyor. Öyle bir ses çıkıyor ki. Ulan, uy. Mavi premiumla kesin iyi oynuyordur var ya. Oh uy. Tunda. Ya dur premiumlayı bana sal. Uy. Bu arada takım arkadaşım iyi oynuyor. Adamsın lan. Gel. Oh, good fight. Evet.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Türkiye. Ya nasıl ya? Turkey. Arkadaşlar böyle bir özelliğimiz var. Taş balta yapabiliyoruz. Balta yapabiliyoruz diyelim. Demin elmas baltayla bir kaç el oynayayım dedim, bir baktım elmas balta. Bu arada adam akıllı hasar da veriyor yani, öyle boş bir şey değil. Nereye gitti lan bu? Benim basic. Uy mavi geliyor.
Ya nasıl ya? Neyse hadi bir el daha girek. Olmadı. Neyse. Ne yapıyorsunuz lan? Bence bu arkadaş kırmızı istemiyordu. Gri istiyordu ve o yüzden ona vuruyor. Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar bu partta sola girdim. Çünkü öyle. Bir de sola oynuyor. Daha çok söyleyeceğiz. Duo giriyorsun, takım arkadaşınla konuşmayınca olmuyor yani. Hani keşke sağ tık basılı tutunca kalkan gelse.
Düşmanların kahrolsun.
Ha bir de lag var. Arkadaş iyi değil. Ben bunun çaresini biliyorum. Şunun yatağını kırarak kendisine gel.
Çağlardan çağlara.
Yani bunu bir kez daha öldüreceğim. Tamam, bir şans daha veriyorum bana. Lan gidiyor. Bu arkadaş 1.8'den geliyor herhalde. Uy, kalkan. Yeter. <laughs> Elimle öldürdüm. Güzel. Bir tane ateş topu. Bak, acaba buranın ateş topu böyle craftrise'la hani sonuncunun farkı ya. Burada da öyle mi acaba? Şu an merak ettim. Hadi kırmızıya gidelim. Sarı buradaymış. Peki şöyle altına atsam Hypixel'de uç. Oha! Oha! Oha oğlum ne oldu? O ne? Uy.
Oğlum bu ne oğlum, elmaslarla zümrütler nerede? Neyse inşallah orası sarının base'i değil. Yani burası sarının değilmiş. İyi. Bu arada şöyle bir şey var. Bu sonucu şeye de şöyle bak. Mesela ona bastım ya, buna da keskinlik geldi. Kim bana gitti? Hangi şerefsiz? Hemen iksirlerimi hazırladım. Sarı. Aa sarı yok. Sarı ölmüş. Ben öldürdüm gerçi de. Burada görünmezlik var. Sıçrama var. Öyle. Kırmızı. Atak. Uy. Uy. Şafak operasyonu. Ben olaya karışmayacağım. Bunlar birbirini yesin, ben de onları yiyeyim. Ben vuramıyorum. Ha öldü. Yani mal. Hadi ya, elmas balta yapacağım. Göstermek için. Bir tane daha görünmezlik alalım. Hadi bir tane daha <laughs> görünmezlik alalım. İki tane görünmezlikle ne yapacağım bilmiyorum ama şu şeyler için bir tane daha. İki tane ateş topu. Güzel. Uy geldi. Lan benim yatağım yok. Hayır ya. <laughs> Hep bunu alır.
Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun.
Shader'la videoyu bitirelim. Biz de dur bekle, yanlış oldu, giriş yok. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bugün 1.20 sürümünde Bedwars oynadık. Kanıtlı hem de öyle. Görüşürüz. Bitti mi?